ROKETSAN tarafından geliştirilen, Türkiye'nin ilk milli deniz seyir füzesi Atmaca satıhtan satha güdümlü mermisinin atışı, MİLGEM projesi kapsamında üretilen T C G KINALIADA gemisinden başarıyla yapıldı. Atmaca silah sistemi, ilk olarak MİLGEM korvetlerine entegre edilmeye başlandı. Bu kapsamda, Kasım iki bin on dokuzda milli bir platform olan Milgem'in ada sınıfı korveti T C G Kınalıada'dan Atmaca'nın atışı yapılarak, veri bağı ve radar arayıcı başlık ile tespit edilen su üstü hedefi başarıyla vuruldu. Test atışlarına Donanma Komutanı Koramiral Ercüment Tatlıoğlu katıldı. Küresel konumlandırma sistemi, ataletsel ölçüm birimi, barometrik altimetre ve radar altimetre alt sistemlerini kullanarak hedefine doğru yol alan Atmaca, hedefini yüksek doğrulukla bulabilmek için aktif radar arayıcısını kullanıyor. iki yüz yirmi kilometrenin üzerinde bir menzile sahip olan Atmaca'nın, hedef güncelleme, yeniden saldırı ve görev iptal kabiliyetlerinin ardında ise sahip olduğu gelişmiş ve modern veri bağı yer alıyor. En verimli görev profilini sunabilen sistemde, hedefe zamanlama, hedefi vurma ve hedefi ateş altına alma operasyonel modları mevcut. Atmaca, her türlü hava şartında kullanılabiliyor. Karşı tedbirlere dayanıklılığı, hedef güncelleme, yeniden saldırı ve görev iptal yetenekleri ile ileri görev planlama sistemi sayesinde, sabit ve hareketli hedeflere karşı etkili olabiliyor. Tasarımı, gelişen teknolojiler doğrultusunda, ağırlığın azaltması ve yapısal dayanımın arttırılması için kompozit malzeme teknolojileri kullanılarak yapıldı ve füzenin üretiminde bu teknolojilerden azami ölçüde yararlanıldı. Atmaca'nın iki bin yirminin ikinci yarısında envantere girmesi hedefleniyor. Savunma sanayi ve bölgesel siyasi askeri gelişmeleri yakından takip etmek için lütfen abone olun. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.